Bismillahirrahmanirrahim. Değerli mümin kardeşlerim, Allah Teala Talak suresinde Bismillahirrahmanirrahim ve men yettekillâhe yec'al lehu mahraca ve yerzukhu min haythu la yahtesib buyurmaktadır. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona çıkış kapısı ihsan eder ve onu hiç beklemediği yerden rızık sahibi yapar. Kardeşlerim, bu ayet-i kerimenin tefsirinde İmam-ı Kurtubi Hazretleri nakiller yapmaktadır. O nakillerden birisi de Avf bin Malik Eşcai'nin evladını düşmanlar çaldı kardeşlerim. Sonra Avf bin Malik Eşcai Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip ya Resulallah, benim evladımı düşmanlar çaldı ve eşim evde de feryat ediyor, ne yapalım? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan kork ve sabret, sana ve eşine la havle ve la kuvvete illa billah zikrini emrediyorum buyurdu. Yani elinizden geldiği kadar Allah'tan korkun, sabredin ve la havle ve la kuvvete illa billah zikrini bolca söyleyin buyurdu Peygamberimiz. Sonra kardeşlerim Avf bin Malik Eşcai evine gidip bu denilen şeyleri eşiyle beraber yapmaya başladılar. Sonra baktılar ki çocuğu bir rivayete göre 4000 tane koyun sürüsü, bir rivayete göre de 50 deve sürüsüyle beraber geldi. Sonra Avf bin Malik Eşcai Peygamberimize gidip ya Resulallah, bunları kullanmamız helal midir buyurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de naam, evet helaldir buyurdu. İşte kardeşlerim, sizin de herhangi bir derdiniz varsa, alacağınızı alamıyorsanız, size zulüm yapılmışsa veyahut da gasp edilmiş bir malınız varsa veyahut da alacağınız var, adam size kişiler zulmen paranızı vermiyorsa bu peygamberimizin tavsiyesini size ben de tavsiye ediyorum kardeşlerim.